Geçmiş olsun Doğan.
Eyvallah. Selamünaleyküm.
Geçmiş olsun Doğan.
Eyvallah müdürüm.
Akıllı ol artık. Kimsenin bir şeyini çalma.
Hadi geçmiş olsun Doğan. Şuraya bir imza at. Eşyalarını da alabilirsin.
Ulan hiç para yok ya. Ya müdürüm bir 50 lira ateş et de beni şimdi almaya gelmezler, anladın mı? Taksiye binelim maksat.
Ne? 50 mi? Sana ben günahımı vermem.
Senin canını yerim ben ya. Çok özleyeceğim. Gel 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 müdürüm. <laughs>
Tamam lan tamam.
Hadi ben kaçtım.
Lan telefon. Doğan! Doğan! Dur!
Hadi abi geçmiş olsun.
Eyvallah. Özgürlük.
Doğan! Ver lan telefonu. Ver telefonu, sen çaldın biliyorum.
Ya müdürüm gülüm ne diyorsun sen ya? Şimdi tahliye oldum, daha ne çalması ya?
Ver telefonu ver, arayacağım ben seni.
Ya bak böyle yağlı güreş gibi oluyor ama. Bak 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 bu ne bu? Bu ne? Aşk olsun müdürüm yani. Cebine saklıyorsun, ondan sonra Doğan aldı. Bak bundan sonra biri sana derse ki Doğan çalmış, bil ki o bağlamadır ya. <laughs> Sayılı gün çabuk geçer, üzülme. <laughs> Adamın bedeninden ruhunu çalarım, haberi olmaz.
İstanbul!
Vay! Geçmiş olsun birader. Bak sayılı gün nasıl geçti?
Öyle oldu vallahi. Oğlum sen ne tür filmler izliyorsun lan? Ha? Ne lan bu gazete? İndir şunu ya, iki muhabbet edelim. Allah Allah.
Şakacı yapmış seni Kodes.
İşte biraz. Tuncer Efendi. Ben içeriden çıktıktan sonra Kandemir abileri aradım ama bulamadım. Sen biliyorsundur yerlerini ha?
Kandemir abinin mevzular çok karışık birader. Hiç bulaşma derim.
Şş, sürpriz yapacağım, sürpriz. Söylesene yerlerini. Söyle söyle. Hadi söyle.
Öf, tamam ya, tamam. Ama benden duyduğunu söyleme. Yaz.
Söyle.
Alın Teri Sokak, No 3, Paşabahçe. Konak var orada, çok güzel konak var.
Güzel konak. Bomboş lan. Para koyayım mı?
Koy bir çocuğa bari. Hastaneye gitsin.
Biraderim çanta açık kalmış.
Eyvallah, sağ ol birader.
Ne demek? Aşk güzel şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?